Gönderdiğim videoda arkadaşlar, özel gruba attığım videoda Metiş'ten bahsetmiştim. 4 saatlik grafiğinden OTE bölgesinden tepki aldığını söylemiştim. Şu bölgeden açalım Fibonacci indikatörünü, şu bölgeden tepki aldığını söylemiştim. Şimdi saatlik grafiğinde de aldığımız zaman ana indikatörü kapatalım. Saatlik zaman grafiğini aldığımız zaman Fibonacci'yi çekmiş, OTE bölgesinden tepki almış. Peki bu sadece bizim için yeterli mi? Tabii ki de hayır. O sadece referans. Şimdi burada ne var? 4 saatlik trendi yukarıya kırmış. Burada agresif long yazıyor. Yukarıya doğru kırmış. Katil her zaman ne yapıyordu? Cinayet mahallini ziyaret ediyordu. Burada ne var ne yok, cinayeti kim işlemiş diye geri geliyordu. Burada bilgi topluyordu. Buraya retest yapıyor. Fibonacci'mizi açtığımız zaman OTE bölgesine denk geliyor. Buradan direkt işleme giriyoruz arkadaşlar. Dün zaten buraya alarm kurmuştum. Alarm gece çaldığı için tabii ki uyuyorduk. Duymamışız. Hoşça kalın.